Merhaba arkadaşlar. Sosyal bilimlerde istatistiğin başka bir tanımı, göstergesini tanıtacağız bu videoda. Bu ise mod. Mod. Mod çok kolay bulunan bir değerdir. Eğer elimizdeki veri setinin veri setinde en fazla, en sıklıkla görülen değerdir. En sıklıkla, frekansisi en fazla olan, en sıklıkla görülen değerdir. Bu değeri bulduğumuzda o veri setinin modunu bulmuş oluruz. Bir örnek üzerinden, kolay bir örnek üzerinden olayı anlamaya çalışalım. Ve elimizde bir oyun grubu olsun. Bu oyun grubunda iki yaşında beş, sekiz, on bir, iki, üç, yedi, yedi, iki yaşlarında çocuklar olduğunu varsayalım. Bu veri setini modunu bulabilmek için çok kolay bir veri seti olduğu için sıralamamıza gerek yok aslında. Görüyoruz ki iki, iki, iki değeri üç defa bu veri setinde görülerek mod eşittir iki olarak görülüyor. Daha karmaşık veri setlerinde ise elimizdeki veri setini öncelikle küçükten büyüğe dizerek, mesela bu örnekte iki, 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 üç, beş, yedi, yedi, sekiz ve on bir şeklinde dizdiğimizde yine görüyoruz ki üç defa tekrar eden değer iki, dolayısıyla bu veri setinin modu ikidir. Aynı veri seti içerisinde ikili mod durumu olabilir. Mesela bizim son çocuğumuz bu veri setindeki iki değil, iki değil diyelim ki dokuz yaşında olsaydı hem iki değerinin hem yedi değerinin bu veri setinin modu olduğunu görecektik. Buna ikili mod denecekti. E, çoklu mod durumlarında ise, yani aynı e, değerde, aynı sıklıkla görülen değerlerin olduğu durumda ise mod anlamlı bir gösterge değildir. Kısaca tekrar özetlersek mod bir veri setinde en sıklıkla en fazla görülen değerdir. Ee, küçük veri setlerinde sıralama yapmadan hızlı bir e, gözlemle fark edilebilir. Büyük veri setlerinde ise büyükten küçüğe sıralandığında en fazla sıklıkla görülen değerin mod olarak e, bulunması kolaylaşır.